وخمسة علاج ضعف الهمة قراءة في سير الأئمة، وذكر فضل العلم والتعلم، وصحبة الطلاب أهل الهمم، ونقلة الملول من صنف إلى آخر فيما نفعه قد حصل لكي تعود نفسه مشتاقة، وعدم التحميل فوق الطاقة. Bu cümlelerde ilim talep eden kişinin himmeti, iradesi yüksek kalması için 5 tane sebep zikrediyor. Çünkü şunu bilmeliyiz, ilim talep eden kişinin iradesi, himmeti her zaman yüksek olmalı. Ve bundan dolayı arada bir himmetini, iradesini ne yapmalı? Gözden geçirmeli. İradesinin yüksek kalması için sebepleri yerine getirmeli. Ve hamsetun ilacu za'fil himmeh. İlim talep eden kişinin himmeti, iradesi zayıflamaması için 5 tane sebep vardır diyor. Eğer ki bu sebepleri yerine getirirse ilim talep eden kişi, talibul ilmin himmeti hiçbir zaman zayıflamaz diyor. Birincisi, kıraetun fi siyeril eimmeh. İmamların siyerlerini okuyarak iradesini yüksek tutmalı diyor. Yani ilk dönemlerde yaşayan alimler, ehl-i sünnet imamları ilim talep ettiklerinde ilmi nasıl talep etmişler? İlmi nasıl ezberlemişler veya bir hadise ulaşabilmek için ne kadar yolculuk yapmışlar, ne kadar yorulmuşlar, ne kadar aç kalmışlar. İlim talebinde himmetini yüksek tutmak istiyor isen o zaman imamların, ehl-i sünnet imamlarının siyerlerini okumalısın. Onların ilmi nasıl talep ettiklerini okumalısın. Kur'an'ı nasıl hıfz ettiklerini, hadisleri nasıl ezberlediklerini ve ilim uğrunda ne kadar çaba sarf ettiklerini öğrenmelisin. Kıraetun fi siyeril eimmeh. Eğer ki bunu yaparsan himmetin, iraden her zaman yüksek kalır. Ve zukru fadlil ilmi ve teallumi. İkincisi ise İradenin yüksek kalması için ikinci sebep ise ilmin ve öğrenmenin faziletini bilmelisin. Yani ilim hakkında veya ilmi öğrenenler hakkında Allah Subhanahu ve Teala ne demiş? Bunun fazileti Kur'an-ı Kerim'de, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde nedir? Bunu öğrenmelisin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen sehhelallahu lehu bihi tariqan ilel cenneh hadisini öğrenmelisin. Çünkü bu hadis sana ilmin faziletini anlatan bir hadistir. Ve bu gibi hadisleri veya ilmin faziletini anlatan ayetleri ve hadisleri ne yapmalısın? Sürekli gözden geçirmelisin. Çünkü sen ilmin faziletini bilir isen ilmi öğrenmekte hiçbir zaman himmetin zayıflamaz. İlim talebinde iraden yüksek kalır ve hiçbir zaman ilim yolunda yorulmasın. Mesela Allah Subhanahu ve Teala ilim hakkında Kur'an-ı Kerim'de ne demiştir? İnnemâ yakhşallâhe min ibâdihil ulemâ. Kul hel yestevillezîne ya'lemûne vellezîne lâ ya'lemûn. Ve kul rabbi zidni ilmâ. Bu ayeti kerimeleri öğrenerek, ilmin faziletini anlatan bu ayeti kerimeleri öğrenerek himmetini yüksek tutacaksındır. Bu ikinci sebep. Üçüncü sebep ise ve sohbetu tullâbi ehlil himemi. Eğer ki ilim talep ediyorsan, ilim talep eden kişilerle beraber vakit geçirmelisin ki himmetin yüksek kalsın.
İraden yorulmasın, iraden zayıflamasın. Eğer ki sen ilim talep ediyorsan vaktini boş şeylerde harcayan kişilerle oturup kalkamazsın. Sen ilim talep ediyorsan ilim talep eden kişilerle beraber vaktini geçirmelisin. Bunu yaparsan iraden her zaman yüksek kalır ve hiçbir zaman ilim talebinde yorulmazsın. Sen ilim talep eden kişilerle beraber vakit geçirirsen ilmine ilim katarsın ve iraden hiçbir zaman yorulmaz. Lakin ilim ile meşgul olmayıp da boş şeyler ile vakitlerini geçirenlerle beraber oturup kalkar isen sen de bir şekilde onların yaptıkları şeylere meyledersin ve böylelikle ilim talebinde himmetin zayıflar ve artık ilim öğrenemez hale gelirsin. Dördüncü sebep ise وَنَقْلَةُ الْمَلُولِ مِنْ صِنْفٍ اِلَى آخَرَ ف۪ي مَا نَفْعُهُ قَدْ حَصَلَ لِكَيْ تَعُودَ نَفْسُهُ مُشْتَاقَةً. Yani şunu demek istiyor. Mesela ilim talep ediyorsun ve nahu öğreniyorsun veya sarf öğreniyorsun veya mesela fıkıh okuyorsun. Bir müddet sonra okuduğun o ilim sana ağır gelebilir, usanabilirsin. Sürekli her gün mesela fıkıh okursan bir müddet sonra fıkıhtan artık usanabilirsin. Dolayısıyla diyor ki وَنَقْلَةُ الْمَلُولِ مِنْ صِنْفٍ اِلَى آخَرَ ف۪ي مَا نَفْعُهُ قَدْ حَصَلَ لِكَيْ تَعُودَ نَفْسُهُ مُشْتَاقَةً. Yani baktın ki artık mesela fıkıhtan biraz yoruldun, o zaman mesela tefsir oku. Baktın ki tefsirden biraz mesela yoruldun, o zaman hadis oku. Arap lügatını öğrenmeye çalış. Nahu öğren. Baktın ki olmadı, biraz siyer oku. Yani ilim öğrendiğinde himmetin zayıflamaması için eğer ki bir ilimden diğer bir ilime geçmen gerekiyorsa yap bunu demek istiyor. Neden? Çünkü bir şekilde o ilimden de faydalanacaksındır. Mesela fıkıh okudun lakin fıkıhta yoruldun mu? O zaman biraz tefsir oku. Bu seni ne yapacaktır? Fıkıh kitabına geri döndüğünde irade sahibi olarak geri döneceksin ve isteyerek okuyacaksın ve böylelikle daha da faydalanacaksın inşallah tebareke ve teala. Ve bu genelde yani himmetin zayıflaması nahu yani Arapçayı öğrenenler için daha çok gelebilir. Çünkü aslında o Arapçayı değil fıkhı veya işte hadisi veya akideyi veya tefsiri öğrenmek istiyordur. Lakin işte onları okumadan önce Arapçayı öğrenmesi gerekiyor aynı zamanda. İşte baktım ki ağır geldi nahu ilmi, Arapça öğrenmek ağır geldi veya usandın, o zaman diğer ilimlerle meşgul ol. Ki o ilme veya o kitaba geri döndüğünde irade sahibi olarak geri dönebilesin. Bu da dördüncü sebepti. Beşinci sebep ise وَعَدَمُ التَّحْمِيلِ فَوْقَ الطَّاقَةِ. İlim öğrendiğinde kendine senin kaldıramayacağın bir program çizmemelisin. Mesela ilim öğrenmeye başlıyorsan sen işte 5 saat 10 saat kitap okuyacağım diye kendine ne yapmamalısın? Senin kaldıramayacağın bir program çizmemelisin. Veya işte Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye başlıyorsan işte ben günde 3-4 sayfa ezberleyeceğim deyip de bu şekilde ilme başlamamalısın. Çünkü kaldıramazsın. Bu şekilde devam edemezsin. Bir müddet bunu yaparsın, sonra usanırsın, yorulursun ve böylelikle ilmi tamamen terk edersin. Ne yapmalısın? Kaldırabileceğin, yapabileceğin program ile başlamalısın.
Çünkü ilim talep etmek alışkanlık gerektiren bir durumdur, bir meseledir. Yani sen mesela ilim talep etmeye başladığında yani 5 saat kitap okuyamazsın. Lakin ne yaparsın? Yarım saat ile başlarsın. O yarım saati 1 saat yaparsın. Ondan sonra 2 saat yaparsın ve böyle devam edersin. Ve devam ettikçe kendini ilerletirsin. Yine aynı şekilde ezberlemeye başladığında 3-4 sayfa birden ezberleyemezsin. Bunu ne yapamazsın? Tutturamazsın. Yorulursun. Ne yaparsın? Yarım sayfa ile başlarsın. Bir müddet ondan sonra o yarım sayfayı bir sayfa yaparsın. Ondan sonra baktın biraz daha ilave edebiliyorsun. O bir sayfayı iki sayfa yaparsın ve bu şekilde kendini ilerletirsin. Ve böyle yaparsan himmetin her zaman, iraden her zaman yüksek kalır. Ve iraden yüksek kaldığı takdirde ilim talep edersin. İraden yorulursa, usanırsan, artık bıkarsan o zaman ilim talep etmeyi de ne yaparsın? Terk edersin. Bu da senin sonun olur. İlim talep etmeyi terk edersin. Bu da senin yani husranın olur. Allahu müstehan. Dolayısıyla ilim talep ediyorsan, ilim talep etmek istiyorsan himmetini ayakta tutacak olan bu sebepleri de yerine getirmelisin. Ve hamsetun ilacu za'fil himme, kıraatun fi siyeril a'imme ve zikru fadlil ilmi ve taallumi ve suhbetu tullabi ehlil himemi ve nakletul meluli min sınfin ila âkhara fîmâ nef'uhu kad hasala likey te'ude nefsuhu müştâqah ve ademu tahmili fevka tâqah.